Merhaba. Türkiye'nin ekonomik koşulları vatandaşın belini bükmeye devam ediyor. Biz de bu ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla biz de çok etkileniyoruz bu durumdan. Ama hala röportajları izliyorsunuz bizim. Hala memnun olmaya çalışanlar var. Öyle söylemek belki daha yerinde olabilir. Evet, memnun olmadıkları halde iyi göstermeye çalışanlar var. Evet, iyi diyelim, iyi olalım demek belki bir yere kadar iyi ama kötü giden bir durumda eğer siz ne kadar isterseniz iyi deyin, yine de bir şey değişmiyor. Umut var mı? Vatandaşın yarına dair umut var mı? Gidişat nasıl diye soracağım. Klasik soru. Bakalım vatandaşlarımızın durumu ne olacak bu sıcakta? Bu Temmuz ayının en sıcak yaşadığımız, en yoğun, sıcaklığı en yoğun yaşadığımız bu günlerde vatandaşlar sıcaktan bir yandan bunalmış, bir yandan da ekonomik koşullarla geçinmeye çalışıyorlar. Oh, malum anımsatma yapmak istiyorum bu videoların finansörü ve sponsoru sizlersiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizden başka bizim destekçimiz yok. Yani beğenme anlamında, paylaşma ve yorum yazma anlamında. Yorum yazmak için ve beğenmek için herhangi bir ücret istemiyoruz. Bilginiz olsun. Ablacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ha?
Siz sormalı.
Vallahi gidişatı iyi olmaya çalışıyoruz işte. Vatandaşa mikrofon uzatıyoruz. Halini hatırını soruyoruz.
10 milyar 10 para veriyorlar, maaş veriyorlar emekliye.
Ha?
Geçin diyorlar.
Ha?
Evde 3 tane çocuk nasıl geçinecek?
Onlar çalışmıyor mu?
Çocuk daha.
Ha, küçükler daha.
Evet, biri 15 yaşında, diğerleri daha şey.
Ha, okuyorlar.
Evet, 7 yaşında ikizler var. Nasıl geçinecek? Adam mesela bir Allah'tan iyi kötü evimiz var, ev kirası vermiyoruz. Ev kirası verenler ne yapacak?
Çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
Çalışıyoruz işte, bulduk mu gidiyoruz.
Ha, ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Temizliğe gidiyorum.
Temizliğe gidiyorsun ha.
He.
Sigorta migorta yok o zaman.
Yok be ablam, nereye?
Enişte?
O şimdi rahatsız da ameliyat oldu. O yüzden çalışamıyor.
Ha, o çalışamıyor. O peki onun geliri var mı başka? Bir sen mi bakıyorsun?
İşte emekli maaşı 10 bin lira.
Ha, emekli maaşı ne kadar oluyor dedim.
Evet, 10 lira.
Neyse şimdi üstüne gelecek. Üstüne gelecek biraz.
<laughs> Gelecekti. Ah ablam. Çok şey var da.
Sana ağzını sil dedim çünkü ağzında şeyler vardı. Kek yemişsin.
Aha, kek yedim.
Oh, kek yedin. Çayını da içtin.
Yok, ben soğuk suyla.
Keki satın mı aldın yoksa ikram mı ettiler?
Büfeden aldım.
Ha, satın aldın. Nasıl?
Paramızla aldık ya.
Paranla aldın. Ne kadar, kaç para bir kek?
Paramız. Bir kek 10, soğuk su 10. 20 lira.
10, 20 lira.
20 liraya keyif yaptım.
Keyif yaptın.
Evet.
Oh, mis gibi. Biraz pahalı geldi bana ya.
Yo yo.
Değil mi?
O keyif o parayla olur.
O kadar olur diyor.
O kadar ya. Ben onu parasını bilerek aldım.
Ha, tabii canım yani param var sonuçta.
Tabii bilerek aldım. Tabii.
Sonuçta param var.
Tabii.
Emekliydin değil mi sen?
Emekli olacağım. 1,5 trilyon
Ha, olamaz. Senin şeyin vardı değil mi burada? Ha, ben hatırladım.
orada baksan.
Senin tezgahın var orada.
Evet, tezgah orada.
Tezgahın var. Senin tuzun kuruydu.
Kazanıyorum, yiyorum. Kazanıyorum, yiyorum.
Kazanıyorsun, yiyorsun. Oo.
Kazanıyorum, yiyorum. Sıfırla geliyorum, sıfır gidiyorum. Yani kazandım.
Günde ne kadar kazanıyorsun?
Duruma göre. Yani ortalama 1 milyar, 1 milyar.
Orta 1000 lira.
1000 lira yok.
Günde ortalama 1000 lira kazanıyor.
1000 lira yiyorum gidiyorum. Sıfır.
Peki nerede kalıyorsun, yatıyorsun, matıyorsun falan?
Yazın parklarda küfür küfür, küfür küfür, camilerde, kışın camilerde, yazın parklarda.
Bahçelerde. Bahçelerde. Küfür küfür. Ha. Kışın camilerde. Oh.
Küfür küfür.
Ekonomi şahane o zaman.
Şahane tabii. <laughs> Kira gideri yok. Yakacak derdi yok.
Abi her taraf otel abime.
Yok, her taraf cami.
Her taraf.
Adım başı cami.
Kışın camiye peki alıyorlar mı seni cami?
Ya tabii tabii.
Ama camileri kilitliyorlar ya.
Açık olanlar var.
Ha, açık olanlara var, giriyor.
Ulu Cami'ye git.
Sabaha kadar diyorsun.
24 saat açık.
24 saat açık mı olur cami bile?
Yat. Tabii. Vallahi açık.
Bak değil diyor.
Bugün yattım abi.
Bak yazın olabilir de.
Bugün yattım abi.
Ha, niye park ama iyiymiş, niye parkta yatmadın?
Yo, Ulu Cami. Yo, açık kapıları.
Sen o zaman gizliden giriyorsun, kalıyorsun orada.
Vallahi açık. Vallahi açık. Yemin ediyorum abi.
Tam şu anda yazın belki açık olabilir de her zaman açık değil.
Yani, Ulu Cami açık. Ay, yo, yazın açık.
Vallahi ben de çekim yapmıştım vakti zamanında filmi çekerken.
Yazın açık. Ulu Cami'de yatmanı tavsiye ederim.
Oğlum
5 yıldızlı otelden daha lüks.
daha öyleyse. Huzur var diyorsun.
Soğuk su var.
O çeşme var orada diyorsun.
Abdest al, namaz kıl.
Şadırvan'da çeşme var.
Şadırvan tabii. Camide su var, elektrik var, halı var, kilim var.
Vallahi. Her şey beleş.
<laughs> Allah'ın evi beleştir.
Allah'ın evi diyorsun.
Tabii Allah parayı ne yapacak?
Ama onun masrafı var.
Hayır, Allah'ın parayı ne yapacak?
Allah'ın <laughs> Hadi bismillah dedik.
Evet.
Abladan sonra tımarhane ile denk geldik yine tımarhane. Sen tımarhaneden kaçmıştın değil mi?
Yok, yok.
İçeriden çıkmıştın sen.
Tımarhaneye ben gönderiyorum.
Gönderiyor. Sen gönderiyorsun.
Benimle, evet. Tabii benimle konuşan ya deli olur ya veli olur.
Vallahi sen beni de gönderirsin tımarhane.
Benimle konuşan ya deli olur ya veli olur. Ya deli olur ya veli olur.
Vallahi ben seninle geçen konuştum, veli olmadım. Şimdi konuşursam
Veli, veli, veli. <laughs>
abiye hayat güzel.
Evet.
Tamam.
Her taraf otel diyor benim için.
Günle, evet.
Tamam.
Her cami.
Ama her şey güzel diyor, ekonomi güzel diyor, şahane diyor ama evi yok, yurdu yok, hiçbir şey yok.
Ben daha kapalı bir cami görmedim. Bana her camiler açık.
Peki tamam, her camilerde yatıp kalkıyormuş.
Allah kapıyı açıyor.
Günlük 1000 lira kazanıyor, onu yiyormuş.
Yiyorum.
Tamam abi, ne kadar güzel.
Masrafım yok.
Masrafı yok. En güzeli.
Otel yok.
En güzel. Hayat ona güzel.
Tamam da hayat ona güzel de herkes böyle mi yapsın yani?
Değil yani.
Mesela banyo yapacaksın.
Şimdi bu vatandaşın normal resmi bir işte çalışıp
Heh.
Banyoyu da cami tuvaletinde yapıyorum mesela.
Evet.
orada yapıyorum banyo.
Tabii.
Haftada bir.
Tabii orada kimse yapmadığı için sadece ben banyo yapıyorum. Tertemiz. Hijyen yani, hijyenik.
İşin makarasını yapıyor ama aslında farkında değil, ne kadar zor olduğunun
Aynen. Evet, aynen zor.
Yok yok değil abi, değil.
farkında, zorda olduğunun farkında değil. Ya bırak abi, yeme bizi
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Vallahi
ya. Yeme bizi.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Düşünsene, senin resmi bir işte çalışman, senin sigortan ödenmesi lazım. Sen legal bir şey yapman lazım.
borcum var, borcum. Borç yani çiftçi
Borcun olsun abi.
Tek bir borcumuz var, o da
Bağkur'undan.
Allah.
can borcu.
Aynen.
Şimdi nasıl gidişat ekonomi?
Bozuk.
Niye bozuk?
İnsanlar bozuk, yönetim bozuk.
Her şey bozuk diyor.
Her şey bozuk. Yani bir yo benim kafam güzel.
Kafam bozuk mu? Kafam bozuk.
Yani bir
Güzel.
Ama bu gidişle kafada gidecek.
yani gidecek.
<laughs>
Yani bir yönetimi düşünün. Bir ülkeyi soydurabilir mi? Sen evine Kapını açıp her şeyini kapıp gel benim evimi soy der misin? Demezsin değil mi? Bu iktidar bunu yapıyor.
Yani soy diyorsun.
Kime soyduruyor?
Etrafındakilere
Peki soyulan niye buna rıza gösteriyor, razı?
soyulan razı, alan memnun, satan memnun.
Tamam o zaman sana ne?
Al gülüm, ver gülüm.
Sana ne de diyorsun ki ben de soyuluyorum diyorsun.
Ya ben de soyuluyorum yani.
Şimdi sen hırsıza yetki verirsen çal diye adam çalar.
Kim veriyor bu yetkiyi?
Halk veriyor. Çünkü hırsıza yardım ve yataklık ediyor halk.
Farkında değil diyorsun.
Yani çal diyor, çalıyor.
Biliyor mu, bilerek mi, bilmeyerek mi? Cebren mi, hileyle mi?
Bilerek. Ne diyor biliyor musun bir de? Çalıyor ama çalışıyor. Çalıyor ama çalışıyor diyor.
Şimdi ben size şöyle bir şey
Bütün
Ama sen de
söyleyeyim.
paralar o.
destekliyorsun. Geçen destekliyorum diyorsun.
Tabii. Tabii. Hayır, bundan sonra destekleyeceğim dedim.
<laughs> Bundan sonra demiştim.
Bundan sonra destekleyeceğim.
Ben bundan sonra yine Tayyip'e oy vereceğim.
Tayyip Erdoğan'a benim kalan ömrüm de Tayyip'in olsun.
Niye biliyor musun? Biz akıllanmadığımız için yani. Yanlış anlama.
Bütün kalan ömrüm de Tayyip Erdoğan olsun.
Evet.
Kalan ömrü.
Ha, senin ömrünü
Ha.
Kalan, evet.
Allah Erdoğan'a versin.
Ve
Erdoğan.
Daha çok yaşasın. Daha çok.
herkesin ömrünün kalanını Tayyip Erdoğan'a vermeyi tavsiye ediyorum.
Tamam. Tamam.
Versin. Yani herkesten birer yıl verse o
Versinler. Hiç ölmesin.
Tamam.
80 yıl yeter.
Hayır,
Zaten
Tamam abi.
hiç ölmesin, dünyaya kazık çaksın.
yetiş. Hiç. Çaksın.
He, dünyaya kazık çaksın. Dünyayı ona versin. Bu işin makarasında abi.
Evet, dünyaya kazık çaksın
Yani.
Biliyorum.
Bu işin makarasında.
ve yalnız kalsın. Yalnız kalsın dünyada. Bakalım ne halt edecek.
Bu yani.
Tek başına tabii.
Bir o kalsın.
Bir o kalsın.
Yalnızlık Allah'a mahsustur.
Peki sana bir şey soracağım.
Evet, evet.
Şimdi sen yaşın kaçtı bir daha söyle.
60'a merdiven dayadım.
60, aynı yaşlardayız biz.
Evet.
Ya bir insan niye doymaz?
Açgözlülük.
Niye doymaz abi?
Nefis olduğu için.
Niye doymaz biliyor musun?
Nefis olduğu için.
Ya belediye başkanı oldu, başbakan oldu,
Niye doymaz biliyor musun?
Tamam.
cumhurbaşkanı oldu ve gitmek bilmiyor.
Niye biliyor musun?
Niye?
Niye biliyor musun? Şeytani bir yaratık olduğu için.
Nefsi. Aynen. Nefis ve şeytan.
Bütün
Bak suç söylüyorsun şu anda.
Tayyip Erdoğan'ın bütün vasıflarını Allah Kur'an'da yazmıştır.
Ha, ne olarak yazmış?
Kur'an-ı Kerim. Firavun olarak. Günümüzün Firavunu Tayyip Erdoğan. Bütün özellikleri Tayyip Erdoğan'a uygun.
Uyuyor diyorsun.
Uyuyor. Ya yalansa okun.
Bak suç olmasın, yayınlayacağım.
Ayeti kerime var.
Bak tamam.
Allah yalan söylemez.
<laughs> Allah yalan
Allah yalan söyler mi?
Tamam, orada Erdoğan adını yazmıyor altına.
haşa canım.
Allah ama benziyor.
Yani ama Erdoğan adı yazmıyor bak.
Aynen Erdoğan'ı tarif ediyor.
Ha, uyuyor diyorsun.
Erdoğan'ı tarif ediyor.
Tarif ediyor yani ayetlerinde şeylerinde onu diyor.
Yani Firavun'un özellikleri Tayyip Erdoğan'la birebir aynı.
Ya. Şeytanın da anlattığı özellikleri var biliyorsun.
Tabii şeytan Firavun'la kanka tabii.
Şey diyorsun kanka.
Ya şimdi bu korun.
Bak yayınlayacağım ha ona göre. Tamam.
Bak abi güzel bir şey söyledi.
YAYINLAMAZSAN gözüm açık gider öbür dünyada.
Hani diyorsun ya abi.
Vallahi peki.
Allah ne diyor biliyor musun? Fatiha suresinin bir ayetinde sadece Allah'tan korkun. Eğer
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Araya gireyim. Ben Allah'tan korkmuyorum. Niye biliyor musun?
yok.
Çünkü beni yaradanı severim, ben korkmam.
Hayır, yok, hayır, hayır, hayır.
Allah'tan
İnsan
Fatiha, hayır.
korkulmaz, insandan korkacaksın.
kötüden korkar. Neyden korkar? Kötüden korkar.
Kötüden korkar.
Yanlış diyor. Fatiha suresinde sadece Allah'tan korkun diyor.
Allah'tan
Bak tamam
Başka
korkacaksın.
da
insanlardan, başka bir şeyden korkmayın diyor.
Allah'tan korkun. Tamam. Yani.
ben de diyorum ki kötüden
Yani.
Kork.
korkulur. Beni yaradandan ben korkmam.
Yani. Hayır.
Ben severim.
Korkun.
Kötülerden korkma.
Ne diyor Mevlana? Yaradılanı sev, yaradandan ötürü diyor.
Hayır. O zaman Allah'a karşı geliyorsun. Allah diyor ki
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Benim Allah anlayışım farklı.
ayette ne diyor? Ya Fatiha suresi yalan söylüyor.
Ya öyle desin.
Ya tamam Allah'tan korkacaksın yani.
Allah'tan kork diyor. Kötülerden korkma. En büyük kötü Tayyip Erdoğan'sa ondan korkma diyor.
He.
Senin diyor Arkanda ben varım
Benden kork diyor. Benden kork.
Ama seni de Erdoğan'ı da beni de hepimizi yaratan
diyor. Tevekkül et diyor. Onun hesabını o ayrı görecek.
Allah. Allah
o hesap soracak mı?
Hesap soracak.
Hesap soracak mı onlardan?
bana o yetkiyi verdi mi? Korkma dedi mi? O zaman ben niye korkayım? Allah bana destek veriyor. O zaman Tayyip Erdoğan ilk kelimesi korkma.
İstiklal Marşı'nı biliyor musun? Evet. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak.
Ha. Korkmadan sonra bir nokta var.
Ha.
Sonra devam ediyor.
Korkma, virgül var.
Ha.
Korkma.
Korkma sönmez bu şafakla yüzen al sancak.
Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en sonacak.
Onu diyor mu? Sadece ben de diyorum ki onun altına korkmadan sonra sadece Allah'tan kork. Hiçbir şeyden korkma. Yürü ya kulum yani ben diyorum.
Şundan korkarsın, Allah'ın şefaatini kaybetmekten korkarsın.
Tabii canım, yani Allah'tan umudunu kesmeyeceksin.
Allah'ın şimdi önemli olan
Allah'ın merhameti.
Yani merhametine, şefkatine sığınacaksın.
Allah'ın dostluğunu kazanmak. Allah bana dostsa benim hiçbir şeyden korkmam.
Allah'tan umudunu kesmeyeceksin.
Ne Tayyip'ten korkarım, ne Trump'tan korkarım, ne Biden'den, ne Netanyahu'dan, ne başkasından, ne Putin'den.
Ne? Putin var bir de. Putin var. <laughs> Putin.
Allah isterse hepsinin defterini dürer, eline verir.
Ya orası öyle canım, Allah'ın sabrı var yani.
Ne diyor? Ol diyor, oluyor.
Olur.
Oluyor yani, Allah'ın bir sabrı var yani, o sabır da
Peki sana bir
Allah'ın ayet.
gösterecek yani.
soru sorayım şimdi.
Evet, sor.
Bütün bu
Sen karıştırma.
olanlara inandığımız yaratıcı alemlerin Rabbi rıza gösterir mi?
Evet. Evet. Allah şimdi bence Tayyip Erdoğan'a azabını geciktiriyor.
Öyle mi?
Süre veriyor. Allah'ın bir ayet-i kerimede şunu söyler. Allah'ın azabı çetindir. Ama Allah azabını geciktirir, müddet verir, mehil verir.
Ha.
Ama en büyük azabı da o kişiye, yöneticilere. Yönetici kötüyse en büyük azabı o görür.
Şey diyorlar ya, Allah yerine bırakır ama yanına bırakmaz.
Yanına bırakmıyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen patlattın işi vallahi.
Vallahi.
Çünkü bir ayette de Allah diyor ki hakimiyet Allah'ındır.
Yayınlayacağım bak. Ha.
Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır.
Erdoğan'ın değil, Erdoğan değil.
Ya bak yok yok.
Milletin değil, Allah'ın hakimiyeti.
Allah'ın. Bak bir dakika şimdi.
Doğru mu? Ayet ya.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir Allah Atatürk niye diyor biliyor musun?
Ama
Dünyevi anlamda diyor onu.
dünyevide
Ama
Dünyevi anlamda.
ama yani alem yerinde yani Allah
alem anlamında tabii her şey Allah'ın elinde.
Tabii Allah'ın elinde yani.
ne?
Yoksa Mustafa Kemal Atatürk biliyor bilmez mi ama Türkiye
Yani o da bilmez yani.
Şimdi niye Tayyip
Yani tabii bu dünya.
çapında diyor ki kayıtsız şartsız senin.
Erdoğan 22 senedir başımızda biliyor musun? Halk buna layık olduğu için.
Ha.
Niye ayette, bir ayette der ki layık olduğun şekilde yönetilirsin.
Hak ettiğini buluyor diyor. Toplumlar.
Tayyip Erdoğan'a bu millet layık, o yüzden <laughs> eksilmez, eksilmez.
Tamam anladım. Tamam. Tamam. Tamam sen camilerde fazla kalma, dikkat et.
Başımızdan eksilmez. Bugün Kılıç Ali Paşa Camii'nde İstanbul'dayım.
<laughs> Ne zaman?
Bugün İstanbul'a gideceğim.
Ha, bugün İstanbul'dan geldin. Gideceksin.
Kılıç Ali Paşa Camii'nde, evet, serin küfür küfür.
Orada kalacağım diyorsun. Tamam, orada dua et. Tamam. Orada dua et bu millet için. Gerçi dua ile olmuyor.
Yok, ben Tayyip Erdoğan'a dua edeceğim.
Niçin? Daha çok yaşasın.
Evet. Kazık çaksın bu dünya.
<laughs> Abicim sorayım mı sana? Arkasındayım. Sorayım mı sana abicim? Konuşmak ister misin? Oğlunuz konuşmak istedi. Konuşacağım, röportaj yapacağım. İzin veriyorsunuz değil mi?
Veriyorum.
Tamam. Annesi izin veriyor. Ne soracaksın abi dedi. Ekonomiyi soracağım. O zaman tamam dedi. Ekonomiyi konuşacağım dedi. Kaç yaştasın?
11'e gireceğim.
11 yaşındasın. Şimdi sen ekonomiyi mi dert ediyorsun, düşünüyorsun?
Yo.
Düşünmüyorsun.
Siz dediğiniz için demek istedim.
Tamam. Peki ekonomi hakkında ne konuşmak istersin? Ne söylemek istersin?
Yağ olmuş 400 lira.
Aha.
200 lira yarı fiyat işte. Böyle.
Pahalı biraz galiba, değil mi?
Evet, pahalı abi.
İşte tamam, bu sen bunu dert ediniyorsun demek. <laughs> Demek ki bunu dert ediyorsun, düşünüyorsun. Ya işte
Bir tane çikolataya 11 lira veriyorum, içim acıyor. Bir tane çikolataya 11 lira veriyorum, içim acıyor.
İçin acıyor. Bir tane çikolata veriyorsun 11 lira, için acıyor.
Hı hı.
Pahalı. İşte bunu dert ediyorsun güzelim.
Pahalı.
Kaç paraydı 2 sene önce ya da geçen sene kaç paraydı bir çikolataya?
Onların bir tanesini, o beşlisini 20 liraya alıyorduk.
Şimdi bir tanesini 10 lira alıyorsun.
Evet.
Okula gidiyorsun.
Gidiyorum.
Okul nasıl?
İyi.
Yani şu anda tatildeyiz de. Ne olacaksın büyüyünce?
Evet, okul. Futbolcu olmak istiyorum.
Futbolcu mu? <laughs> Bence futbolcu olmadan önce ne olman lazım biliyor musun? Futbolcu olmadan önce bir şey olman gerekiyor. Ne olman gerekiyor biliyor musun?
Hayır.
Adam olman gerekiyor. Ama böyle adam derken cinsellik içermeyen, yani cinsiyetlik içeren bir adamlık değil bu. Sözünün eğri, doğru, dürüst, futbolcu olsan bile şike yapmayan, centilmen bir futbolcu olacaksın.
Hı hı.
Anladın mı?
Anladım.
Milli takımlarda oynayacaksın, belki de gidip Avrupalarda oynayacaksın ama dürüst futbolcu olacaksın.
Anladım.
Rakip takıma şey yapmayacaksın, rakip futbolculara sert girmeyeceksin, anladın?
Yok.
Ama
Yanlışlıkla olursa da özür dilettiriyor hoca.
tabii budur, budur. Şimdi güzelim, sen bir çikolatayı dert ediyorsun, çikolata çok pahalı olmuş diyorsun. Peki futbolcu olabilmen için senin çok iyi beslenmen lazım.
Biliyorum.
Gidiyor musun bir yerde futbol oynuyor musun?
Oynuyorum.
Nerede?
Nilüfer'in o 13'ünde.
Ha, Nilüfer Belediyesi'nin.
Hayır, Nilüfer Kızılcıklı'nın.
Ha, Nilüfer Kızılcık diye bir takımda oynuyor. Senin futbolcu olabilmen için sağlıklı, doğru düzgün beslenmen lazım. Beslenebiliyor musun sen doğru düzgün?
Yani.
Yani etini, sütünü, yumurtanı, yoğurdunu, peynirini rahat rahat alabiliyor musun?
Evet. Yiyorum. Alabiliyorum.
<laughs> Bak bak, bir kameraman abin diyor ki manda kaymağı yedi mi diyor. Manda kaymağı yedin mi?
Yemedim.
<laughs> Ya. Tamam güzelim. Unutma, adam olacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi başarılar. Umarım seni bir gün ünlü bir yerde, büyük bir takımda görürüz. Ama Bursaspor'da önce değil mi?
Ha?
Önce Bursaspor'da. Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray tutuyorum.
Ama önce Bursaspor, sonra Galatasaray.
Eh.
Tamam tamam, teşekkür ederiz, sağ ol. Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin? Önce hal hatır soruyoruz.
Merhaba, iyiyim.
İyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Gidişatı soruyorum. Ya da senin sana sormak istediğin, senin konuşmak istediğin bir şey varsa onları söyle.
Ne konuşayım ki ya?
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Durum iyi değil.
İyi değil.
Yani bu emekli işi, bu adam hani param yok diyor ama 40 yaşında adamları emekli ediyor.
Aha.
Bunun yaptığı iş
Niye yaptı bunu?
niye yaptı?
Hı?
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Şimdi sen bilmiyorum oy verdin mi?
Ben oy verdim.
Şimdi niye oy verdin Sayın Erdoğan'a?
Erdoğan'a vermedim.
Ha.
Niye vereyim ki ona? Ya ben belediye oyunu belediye dedim, herhangi birisi işte hiç beğenmediğim birisi gelse yine öbür ona vermeyeceğim.
Vermem.
He.
Genel seçimlerde o zaman ona vermedin. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
Hiç vermem ona ben ya.
Hiç vermem.
Hiç ben niye vereyim?
Yok, bunu niye sordum biliyor musun?
Ben beğenmiyorum onu.
Tamam. Şimdi ama millet verdi.
Verdi ne yap?
Devam dedi.
Ama bu sefer geç kalındı şeyden dolayı.
Ha. Belediye seçimlerinde uyandılar ama.
Kemal'den dolayı.
Ha, Kemal.
He.
Kemal kime çalışıyor ya? Ona mı çalışıyor?
Kemal suçlusu bence Kemal.
Ha, Meral değil mi? Meral'in kabahati yok mu?
Ha yok bak ben Meralcıyım. Ben bayanları seviyorum.
He.
Ha iyi oldu bak iyi söyledin.
<laughs> Kadınları seviyorum diyorsun. Kadınları hepimiz seviyoruz canım, Allah Allah. Kadınlar çiçek, başımızın tacı.
Bak Meral dedi ki kazanacak aday dedi. Doğru söyledi.
Tamam.
Hem de Meral kaybetti, bıraktı.
Ama şimdi
Kemal bırakmadı. Yakasını zorla çıkardı.
diyorlar ki beni zorla gönderdiler diyorlar. Zorla aday gösterdiler diyor. Neyse ama Meral ablayla ilgili de bazı gazeteciler diyor ki Kemal'e karşı başka konuşuyordu, dışarıda başka konuşuyordu.
Sorma. Ha, ne zoru. Ablam. Yok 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 yok. O Kemal'i ben hiç beğenmiyorum. Niye biliyor musun? O eğer İmamoğlu aday olsaydı bu iş çoktan yıkılmıştı.
Tamam. Tamam.
Heh, ben imamcıyım.
Sen İmamcı.
Kemalci değilim. Heh, adam dededen imam.
Sağ ol abi.
Babadan imam.
Tamam da şimdi İmamoğlu'nu destekliyorsun anladığım kadarıyla.
He.
Meral Akşener bıraktı İYİ Parti'yi. Bir. Ve gitti Erdoğan'la görüştü. Hiçbir sıfatı olmadığı halde, hiçbir titri olmadığı halde.
Ben Meral'den vazgeçtim zaten.
Vazgeçtim diyor.
Çünkü o da bayağı çırpındı. Kazanacak aday dedi, dedi. Kemal havalara girdi.
Neyse, umudum var mı?
He?
Gidişata bakınca umutlu görüyor musun gidişatı?
Niye, ne olacak? Tabii ki ya.
Var diyorsun.
Ya ne olacak? Trump'ı bak kulağından vurdular.
Yok konuştum ben.
Bak Kemal'i vursa.
Trump'ı niye kulağına vurdular? Kulağına küpe olsun diyor.
He he.
Kurşun ne derler? Ne kurşun kulağın neydi ya, bir atasözü var diye.
Kulağına küpe olsun.
Kulağına kurşun olsun şey.
He küpe. He.
Şeytan kulağına kurşun derler ya, sözü bulamadım.
Bak, bak adam bizim şeyde olsa adam ermiş derlerdi. Bak kurşun işlemiyor derlerdi. Ben Trump.
Yok, onlar da diyor, Amerikalılar da öyle diyor.
<laughs> Hadi hadi.
Abicim, abiyle bayağıdır konuşmadık ya.
Evet.
Abi gidişatı en son ne demiştin en son seninle konuştuğumuzda gidişat?
Arkadaş en son <laughs> bayağı oldu ya. Şimdi ne diyeceğiz, ne konuşacağız?
Abicim gidişat soruyorum ya.
Ya gidişat ekonomi durgun.
Ekonomi falan yani. Durgun. Hala durgun.
Yukarı gidiyor, aşağı değil.
Bir dakika. Yukarı gidiyorsa iyi anlamına gelir. Aşağı gidiyorsa kötü anlamına gelir.
Nasıl iyi? Bizim ekonomi daha kötü indiyse.
O zaman daha beter diyorsun.
Daha beter.
Uçtu, uçan balon gibi gitti, yetişemiyoruz diyor.
Aynı yetişemiyoruz ki. Uçan balon gibi nereye yetişeceğim?
Sen fırında mı çalışıyordun?
Yok.
Yok, nerede? Ekmeğini almışsın.
Besaç ekmeği mi aldım ben? Besaç.
Besaç ekmeği.
Ha.
Tamam, ekmeğini aldıysan yeter ya. Bir de bir bardak su.
Ne yetecek ha? Sade ekmeğiyle oğlum.
Yeter abi.
Ekmek arası cantık.
Nankör olma. Nankör olma, şükret.
Abi
Yok yok, ekmek arası ekmek. Bak şimdi ne yapıyor biliyor musun?
ekmek arası ekmeği yaptın mı olmuyor.
Bak şu ekmeğin kuru tarafını alıyorsun.
Ha, ha.
Yumuşak tarafına koyuyorsun, ekmek içi ekmek oluyor.
Ekmek içi ekmek. O zaman istifa nasıl alacağız?
Ve su, bir bardak su, belediye gazozu.
Ha, belediye gazetesini de alamıyoruz.
Ne, gel gel. Gel buraya. Gel, sallama oradan gel. Gel gel. Abicim sen de gitmeyeydin ya. Gitmeyeydin, gel.
Ne söyleyeceğim?
Gel ama gel.
Gel gel.
Gel bak abim konuşuyor, sen de konuş gel.
Ben seyirciyim ya.
Seyirci misin? Aslında bundan sonra bakanlardan da para kesmemiz lazım. Bilet kesmemiz lazım.
Bak, bakanlardan kes.
Şimdi diyor ki ekonomi diyor uçtu gidiyor diyor. Yani çok kötü anlamda.
Evet.
Aslında kötü anlamda düşüyor olması lazım. Nasıl görüyorsun sen?
Şimdi bir şey konuşayım bak.
Bir dakika dur abimle bitireyim ha.
Bak. Emekliye ne verdi? Artı kendi etrafında dolanan adamlara ne veriyor?
Ne ver?
Emekli yerinde sürünüyor gene.
Ben şimdi şunu anlamakta zorluk çekiyorum. Sayın Erdoğan NATO toplantısına gitti Amerika'ya. 5 uçakla gitti.
Nereye giderse gitsin bana ne?
5 uçakla. Abi 5 uçakla gidecek kadar zengin miyiz biz ya?
Şimdi bir şey diyeceğim de Allah oradan inşallah getirmez geri.
Yok. Bir şey olmaz.
Ben sana şunu söyleyeceğim.
Ne diyeyim?
Söyle abicim ha.
EYT'den dolayı her taraf sıçtı.
Sıçtı batırdı diyor.
Sıçtı. EYT bombok etti.
EYT'yi de kendi
Peki niye EYT'yi çıkardı? Çıkarmayacağım diyordu. Ben görevde olduğum sürece çıkmaz diyordu.
Bunda CHP'nin de suçu var, AK Parti'nin de suçu. İkisi de suçlu.
Aynen. CHP onu gaza getirdi diye aptal mı bu?
Tabii CHP gaza getirdi, onları verdi.
Niye yapsın? Gelme abi, gelmeyeydi. <laughs>
İşte gelmeyeli geldi. Bu kadar şey olmaz.
İmam Hatip hocası adamı o. Niye geliyor ki gaza?
Ha, İmam Hatip'le gaza gelir mi diyorsun?
Her şeyi bombok etti.
He.
Her şeyi bozdu.
İmam Hatip olan adam gaza gelir mi?
4 meslek grubuna 3600 ek gösterge verdi. Diğer memurlar öz evlat değil, üvey evlat. Ben memurum, fazla konuşamam ama 3600 ek göstergeden dolayı çok kızgınım yalnız.
Tamam, ha tamam öyle memur sen o zaman uzatma. Hala çalışıyorsun yani. Tamam o zaman sen tamam kızgınsın.
Çalışıyorum ama çok kızgınım. Ben konuşamam fazla. Sadece 3600 ek göstergenin ne olduğunu sorun insanlara.
Tamam tamam.
Sadece bunu diyorum.
Tamam tamam senle bitiriyorum, gel gel. Çok sıcak, kimse konuşmuyor zaten. Senle bitiriyorum. Şimdi güzel abicim yani şey yapmayalım yani gitsin de gelmesin falan demeyelim.
He. Yok yok, ben ağzıma geleni geri çevirmem.
Çünkü
Ne olursa olsun.
bak ceza yersin.
Yiye.
Ceza yersin.
Götürsün orada isterse sakla.
Bak yayınlayacağım.
Yayınla.
Tamam. Yayınlayacağım ona göre.
Ama sana da ceza gelir. Okuma durdu derim.
Yo hayır.
Beraber yatarsınız.
Ne? Bir dakika.
Beraber yatarız ama o da mahallemden komşum bak.
Hayır hayır ben zorla konuşturmuyorum. Kendin söyledin. Öyle mi? Ha.
O da mahallemden.
Ha kameraman komşun.
He.
Ha bak.
Bak o da komşum.
Zorla konuşturmuyorum. Zorla konuşturmuyorum kimseye.
Tamam. Tamam o zaman ben gidiyorum.
Ha, tamam. Tamam tamam. Sen git, ben de bitiriyorum.
Fazla ben.
Arkadaşlar bugün röportajı çok fazla uzatmıyorum. Çok sıcak. Yani yaklaşık 1,5-2 saattir burada millete sormaya çalışıyoruz. İnsanlar konuşmak istemiyor. Belki de bıktılar. Siz konuşmak ister misiniz? Sen?
O da benim gibi gariban kaldı.
Sen? Dur dur burada konuşmak isteyen var abi. Konuşmak isteyen var. Vallahi gidişat ekonomi.
Vallahi ben ekonomiyi bilmem. Ben emekli maaşını çok az verdiler abi, emekli maaşı.
Ne biliyor? Az verdiler. E tamam, şükredesin diye.
Tabii.
Çok harcamayasın diye, masraf yapmayasın diye.
Niye abi? Ben neye şükrederim biliyor musun?
Niye?
Çalışırım, çapalarım, gelirim. Aldığım şeyime şükrederim. O günlük şükrederim yani. Bana devlet bana az para vermişse ben ona niye şükredeyim yani? Bana verdi ev kirası en kötü ev.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
Abi benim 13 bin liraydı, 16 lira oldu.
16 bin. E şükret ya, 10 bin lira alanlar var.
Abi şimdi bak şöyle yani.
He.
Ev kirası 17 bin lira. Ben 16 bin lira maaş alıyorum.
Bir dakika, 17 bin lira ev kirası veriyorsun.
Evet abi.
Abi sen nerede oturuyorsun? Sarayda mı oturuyorsun ya?
Ya saray maray yok işte. Emekte en kötüsü evin yani bodrumu 9-10 bin lira. Az duracak bir yer 15 lira, 17 bin lira yani.
Çalışıyor mu ayrıyeten?
Ayrıca kahvede çalışıyorum. Ayaklarımın altı yer oldu. Böyle 600 lira yemeğine çalışıyorum.
Kahvede. Ne kadar?
600 lira yemeği alıyorum kahvede.
E günlük 600 lira alıyorsun.
Ha, günlük 600 lira yemeği alıyorum yani. Onunla geçinmeye çalışıyorum yani. Fasulyenin kilosu pazarda 8 lira.
Senle biz galiba daha önce konuştuk abi değil mi?
Evet. He.
Sen daha önce AK Parti'ye oy vermiştin galiba.
He.
Vermiştin galiba değil mi?
Neyse karıştırmıyorum sağa sola.
Şimdi bunu niye sordum biliyor musun?
He he.
Sizi suçluyorlar.
Evet abi.
Sizi hep uyarıyorlar. Uyardılar, uyardık diyorlar.
Evet doğru.
Emekler yüzünden bu hale geldik diyorlar. Doğru mu?
Doğru abi doğru. Emekliler hayatından memnun yani. Ama acından ölüyorlar. Çöplerden şey topluyorlar yani. Plastik topluyorlar.
Peki vicdanen kendini sorumlu hissediyor musun?
Abi
Çünkü sen de bu duruma gelmekte payın var, katkın var.
bana başkalarının suçundan ben bu hale geldim ya.
<laughs> Seni kandırdılar.
Ha, ben başkalarının suçundan geldim yani. <laughs> Tamam sağ olun.
Tamam. Tamam, bitiriyorum. Konuşacak mı abicim? Yok, tamam. Tamam, yanımda dur. Bitiriyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi az önce de söyledim. İnsanlar konuşmak istemedi. Sıcak var.
Millet korkuyor abi artık yani konuşmaya.
Korkuyor mu bir de? Bir de sıcak var ya.
Korkuyor.
Konuşmak isteyen konuşuyor.
Sıcakta da vardı bir de korkuyor insanlar yani.
Korkuyorlar değil mi? Neyse. Söyle de abone olsunlar. Söyle abone olsunlar.
Ha. Herkes, bütün emekliler gelsinler, hallerine, durumlarını anlatsınlar. Hele gençler. Şimdi benim çocuğum evlenecek, düğün yapacak. Asgari ücretle çalışıyor şimdi. Bu nasıl geçinecek yani? Ben size soruyorum yani burada.
Hı, tamam. Ben dedim abone olsunlar, derdini anlatıyor.
Ha, devletimize soruyorum ben.
Söyle abone olsunlar.
Herkes abone olsun.
Herkes olsun, bir de para istemiyoruz.
Ha, ha, evet.
Beleşe, bedava. Bedava.
Evet.
Bizim sponsorumuz onlar, bizi izleyenler.
Tamam abi.
Onlar sayesinde bu videoları çekiyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sizler de olmasanız zaten sesimizi duyamayacağız bir yere yani.
İşte budur. Teşekkür ederim. Hadi, hadi gel. İyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun.
Bize her gün bayram biliyorsun değil mi?
Evet, he, he.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.